Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere eklemlerden gelen sesler neden kaynaklanır ve bu ses durumlarında neler yapmak gerekir bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak eklemlerden gelen seslerin 3 sebebi olduğunu biliyoruz biz. İlk olarak söyleyeceğimiz şey, eklem yüzeylerinin birbiri üzerine ayrılması esnasında bir negatif basınç oluşur. Bu basıncın oluşturduğu bir ses vardır. Bundan dolayı bu sesleri hissedebiliriz. İkinci olarak eklem kirişlerinde bulunan bağların, tendonların ve yumuşak dokuların kemik yapı üzerinden atlaması esnasından ses olur. Bundan dolayı da biz bu sesleri hissedebiliriz. Üçüncü olarak da en sık karşılaştığımız aslında eklem yüzeylerini oluşturan kıkırdak yapıların birbiri üzerinden atlaması esnasında bu sesleri duyabiliriz. Peki bu sesler bizim için ne ifade ediyor? Bu seslerde duyduğumuzda neler yapmamız gerekir? Bunlardan bahsedecek olursak, eğer ki ben bu sesi kendimi bildim bileli bu sesi hissediyorum, yani hiçbir ağrım yok, gittikçe de bu sesler hiç artmıyor diyorsak, bu durumda çok korkacak bir problem yok. Normal yaşantımıza devam edebiliriz. Ancak ikinci olarak şunu söyleyebiliriz. Eğer ki bu sesi ben yeni duymaya başladım, 1-2 yıldır var ve bu ses gittikçe artıyor, ağrım yok ama bu sesi yani artmaya başladı son zamanlarda diyorsak, bu durum eklem içerisindeki sinovyal sıvı dediğimiz sıvının azalması ya da eklem bölgesinde bulunan yumuşak dokuların gittikçe sertleşmesi ya da kıkırdak yapı yüzeylerinin bozulmaya başladığına işaret edebilir. Bu durumda uzman bir hekime görünüp, yani ciddi bir problem var mı, bunun için yapılacak egzersiz ya da kullanılacak takviye bir gıda var mı, bunlarla ilgili öneri almakta fayda var. Bir üçüncü olarak söyleyeceğimiz şey, sesi hissettiğimiz anda bu çıtırtılar olur, kütürtü, patırtı diye hastalarımız bahsediyor bizlere. Bu sesi duyduğumuz anda bir ağrı varsa o zaman mutlaka bir hekime görünmekte fayda var. Çünkü yani kemik kemik yapı üzerinden, yani kıkırdak yapılar birbiri üzerinden atlıyorsa da ya da kemik üzerinden bağlar ya da tendonlar atlarken bu ses oluyorsa da bu durumlarda mutlaka tedaviye ihtiyaç olabilir. Buradaki yaralanmaların ya da hassasiyetin ilerlemeden önlem almasında fayda var.